Hobidaşlarım merhaba. Bugün hobim sayesinde tanıştığım, hayvanlar ile ilgili bana çok şey katan veteriner hekim Serkan Bey'in bahçesini ve hayvanlarını ziyarete geldim. Kendisi veteriner hekim ancak hayvan hastalıkları konusunda pek bir fikri yok. Şaşırdınız değil mi? Ben de sizler gibi ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Toplumda veterinerlik dendiğinde genel görüş hayvanların hastalıklarını tedavi eden, hadi en fazla sağlıklı hayvanları aşılayarak hastalığı engelleyen bir meslek olduğu düşünülmekte. Ancak işin içine girince durum dallanıp budaklanıyor. Aslında bunları öğrendikçe veteriner hekimlere gerekli saygının duyulmadığı, onlar hakkında pek fikrimiz olmadığını anlıyorum. Veterinerlik de doktorluğun aynısı. Yalnızca anatomi olarak farklı bir bölümü. Bu sebepten doktorlara göstermiş olduğumuz saygıyı veteriner hekimlerimiz de sonuna kadar hak etmekte. Evet, peki veteriner Serkan Bey ne iş yapar? Serkan Bey hayvan besleme uzmanı. Yani bir nevi hayvan diyetisyeni. Nasıl yani? Hayvanların kilo problemiyle mi uğraşıyor dediğinizi duyar gibiyim. Ancak işin aslı şöyle. Bir inek besliyorsunuz ve sizin hedefiniz bu inekten süt almaksa ona göre inekten maksimum süt alabileceğiniz bir beslenme diyeti uyguluyor. Yok, niyetiniz kestirip etini almaksa ona göre farklı bir diyet uygulayarak et anlamında o hayvana günlük maksimum kilo aldırma ve maksimum kilo ile kesime gitmesini sağlıyor. Yani kısaca emeğinizin karşılığını maksimum olarak nakite çevirmenize yardımcı oluyorlar. Aksi takdirde boşa kürek çekip hayvancılıkta gerekli verimi almak maalesef mümkün değil. Gelişmiş ülkelerde bu sistem tamamen oturmuş durumda. Bu sebepten Hollanda gibi Konya kadar yüz ölçümüne sahip olan bir ülkenin hayvan üretim çıktısı Türkiye'nin ortalama beş katından fazladır. Neyse, ben konuya dalmışken bahçenin asıl sahibi teşrif etti. Serkan Bey değil tabi, onun biricik oğlu Rüzgar Orhan.
Köpek.
Rüzgar hayvanlarla iç içe olmaya bayılıyor.
Gel bak burada havhavlar var.
Böyle giderse babasının yolundan gidecek gibi.
Gel bak bak gel burada havhavlar var bak. Bak gördün mü?
Evet, hayvanların yem zamanı geldi de geçiyor. Rüzgar Bey bir hışımla atayım derken tüm yemi yere döktü. Ama neyse ki sorun değil. Neyse ki yemleri nokta atışı alabilecek hayvan nüfusumuz var. Bahçede genel olarak bulunan hayvanlar tavuk, hindi, ördek, kaz, keçi, tavşan ve liste uzayıp gidiyor. Sevdiğin mesleği yapmak deyimi bir kişiyle bu kadar özdeşemez. Aynı hayvan sevgisini oğlu Rüzgar Orhan'a da aşılamış resmen.
Evet. Burada. Burada var. Hadi alalım.
Evet, yemlemeyi yaptığımıza göre artık karşılığını alma, yani yumurta ve sevme vakti geldi.
Al. Al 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 al. Tamam o gitsin. Al sen.
Biraz korksak da yumurtadan vazgeçmeyiz.
Korkma tamam.
Hmm, tamam.
Çocuklar küçük yaşta kesinlikle hayvanlarla iç içe olmalı.
Bunu da al.
Onlardan merhamet ve karşılıklı sevgiyi öğrenmeli ki büyüdüğünde bencillik ve açgözlülükten olabildiğince uzak olabilsinler.
Evet. Dur. He?
Anne.
O hindi.
Kendi mi?
Bak ördekler. Aa tavşanlar da var. Gel. Koş.
Bak babası.
Evet babası.
O, o da diyor.
Evet. Bu, bu baba hindi. Bu da anne hindi. Gel. Aa tavşanlara bak nasıl yatmışlar baba. Gördün mü? Orada da beyaz tavşanlar var.
Hadi bunu işime değil mi?
Ay. Sevelim mi?
Hadi. Hadi hadi hadi.
Aa bak işte burada küçücük var. Gel.
Verin yumurtaları bana verin. Heh.
Hı?
Deme deme deme. Buradaki hayır.
Evet. Orada babası annesi var. Burada abisi var.
Abisi mi var?
Evet o abisi. Bu da bebek tavşan.
Yok o demeyecek.
O oraya girmeyecek evet.
O onun sesi. O baba sesi.
Evet o babası. Hadi kapatalım. Burada babasıyla dursun. Bak gitti hemen annesinin yanına, gördün mü? Hadi gel.
Burada bir baba.
Orada siyah tavşanlar, gri tavşanlar var.
Bakayım mı?
Hadi bak. Koş.
Ben burada, ben burada yaşan olayım mı?
Orada uyu sen tavşanlarla.
Tırstı.
Ay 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 geliyorlar geliyorlar. Bunlar ee, neydi? Et tavşanı da çok büyük bir ırk. Daha yavru bunlar.
Hmm.
Küçük.
Hadi canım.
Neydi ya bunların adı?
Bir ara ben araştırmıştım. Hatırlıyorum galiba. Şunlar tüyü için yapılıyor bu.
Bunlar lop tavşan. Zaten kulakları salladık ya.
Aynen.
O, o yüzden güzel mi? Velikan velikan.
He velikan aynen.
Velikan bunlar. Bunlar dev gibi oluyor acık. Kuzu gibi oluyorlar. Daha yavru bunlar.
on beş on altı kilo falan yürüyor bunlar.
Aynen geliyor bunlar.
İşte Türkiye'de pazarı yok bunların ama.
Ya biz kendimiz kestirmek için.
Kapat da hadi Orhan içeride kalsın. Rüzgar Orhan içeride onlarla beraber uyusun.
Bay bay. Sen burada uyu babam hadi onlarla.
Sen onlarla beraber yaşa.
Evet onlarla yaşa sen hadi.
Bak bak. Hadi. Hadi gel güvercinlere bakalım artık.
Bakabilirsin.
Bakabiliriz artık, hadi gel.
Bana burada dursun.
Bunlar burada dursun.
Burada burada
Evet, bu videonun da sonuna geldik.
Evet, tavşanlar burada kalsın.
Az önce bahsettiğim temennilere tüm çocukların erişebilmesi dileğiyle kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmanız kanalımın büyümesine faydası olacağını hatırlatıyorum ve sizlere iyi günler diliyorum.
Güvercinlere bakalım. Bak oğlum. Azıcık onlara bak. Hadi istediğin yere bak.
Sen babayı. Buradan gidiyor. Sen babayı.
Hadi gel artık baba. Baba hadi gel.